Merhaba gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba hocam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun geçelim. He?
İl Milli Eğitim. İl Milli Eğitim almak istiyorum.
Etkinliklerini arttıralım.
Mesela biz mesela buraya gelmeden önce.
Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz.
Seviyeyle tanınmasını göz önünde bulundurarak çalışmalar başlatmak olabilir.
Sevgili arkadaşlar, gelecek biziz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz demiştir. Bütün dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Bütün çocukların 23 Nisan ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
23 Nisan 1920 yılında, yani bundan tam 104 yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düsturu ve şuuruyla Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Hem devletimizin kuruluşunun bir başlangıcı hem de bu kuruluşun çocuklara armağan edilmesi, dünya çocuklarına armağan edilmiş bir bayram olarak ilan edilmesi çok anlamlı. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Çocuklarımızın, gençlerimizin mutlu yarınlarına vesile olmasını temenni ediyorum. Bu noktada emek veren tüm öğretmen arkadaşlarıma da yürekten teşekkür ediyorum.